Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size muhabbet kuşlarınız için mama tarifi vereceğiz. Mama tarifini verirken dikkat ettiğimiz en önemli şey israftan kaçınmak. Bundan dolayı bu mamada gördüğünüz gibi küçük bir havuç, küçük bir pancar ve sadece bir dal maydanoz kullanacağım. Çoğumuzun evinde tek ya da bir çift kuş var. Ondan dolayı çok fazla mama yapıp ziyan etmeye gerek yok. Hatta bunlar bile fazla gelecektir. Zaten iki kuşun toplamda kursağını toplarsanız yani şu havuç kadar kursakları ya vardır ya yoktur. Yani bunların zaten hepsini bitirebilmeleri hani imkansız ama yine de çeşitli şeylerden faydalansınlar diye farklı farklı materyalleri birleştirmek durumundayız. Malzemelerimiz olarak bir adet haşlanmış yumurta var ama bunun yarısını kullanacağım. Yarısını rendeleyeceğim. Bir adet maydanozumuz, bir dal. Ufak bir parça kırmızı pancar. Ufak bir parça havuç. Burada bir baharat karışımımız var. Bu önemli. Tarçın, nane ve kekik. Nane ve kekik kursak mantarı vesaire gibi hastalıklara karşı direnç sağlar, korur ve kursaklarını temizler. Bir de burada gördüğünüz gibi hazır kuru mama. Pet shoplardan falan temin edebilirsiniz. Hazır kuru mamamız var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtamızı rendeledik. Pancarımızı, havucumuzu rendeledik. Kuru mamamızı buraya koyduk. Hafif nemlendirdik. Hafif böyle bir su gezdirdik üzerine ki şişsin diye. İçi rusklu olduğu için şöyle şişiyor, fazlalaşıyor. Maydanozumuzu da doğradık. En son olarak üzerine şu baharatlarımızı şöyle iyice karıştırıp üzerine serpiştiriyoruz. Sonrasında iyice karıştıracağız. Mamamızı kısır kıvamına getirmemiz gerekiyor. Eğer kısır kıvamından daha böyle lapa, daha yapış yapış olursa beğenmiyorlar, yemiyorlar, sevmiyorlar. İyice karıştırdıktan sonra bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Çünkü içerisine attığımız baharatların bu içine koyduğumuz materyallere geçmesi için, iyice yapışması için, özünü, aromasını bırakması için bir 10 dakika dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle elimizle de bakabiliriz. Kısır kıvamında, yapış yapış değil, tane tane kuşlar afiyetle yiyebilirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.